Amin.
Amin.
Bizi yediren, içiren ve Müslümanlardan kılan Allah'a hamdolsun. Allah'ım yemek sahibini, yiyenlere, sofraya emeği geçenlere, bütün mümin erkeklere ve kadınlara mağfiret et. Onlara rahmet eyle.
Amin.
Allah'ım kalplerimizi muhabbetinin ve zikrinin nurlarıyla nurlandır. Ey celal ve ikram sahibi Allah'ım, din hususunda, dünyada ve ahirette sıhhat, selamet ve afiyet üzere güzel bir hayat yaşamayı lütfeyle.
Amin. Amin.
Allah'ım, senden nimetlerin tamamını, afiyetin devamını ve hüsnü hatimeyle vefat etmeyi isteriz. Allah'ım, Nebi-i Ekrem ve Fatiha-i Şerif hürmetine nimetlerini arttır, noksanlaştırma. Bi hürmeti Sultanül Enbiya. El Fatiha.
Allah razı ola Kadı Hazretleri.
Bu vesileyle merhum Kadı Burhanettin Hoca'yı da hayırla anmak lazım. Aziz ve emin biriydi. Eski dost idik. Aynı medresenin meyveleriydik. Takdir bu ya, ecelin kendisine isabet etmesi bizim buraya gelmemize vesile oldu. Mekanı cennet ola.
Amin. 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 Şehrimize büyük faydası oldu rahmetlinin. Nizamı korudu. Her daim hakkı gözetti. Şeriatla hükmetti. Şahidiz, razıyız. Sizlerden de temennimiz aynıdır.
Kuşkunuz olmaya. Biz buraya hakkın terazisini korumak, şakirin, katilin ve dahi cümle zalimin düzenini bozmaya gelmişiz. Bursa ticaretiyle meşhurdur. Biliriz. Asayişiyle de meşhur kalacak biiznillah. Bundan evvel dönen dolaplar dönmez olacak. Hükmümüz keskindir. Böyle biline.
Bursa eşrafı olarak emrinize amade, yolunuza fedayız Kadı Hazretleri.